on Ağustos'ta ilk kez halk tarafından seçilecek Cumhurbaşkanlığı için kesin aday listeleri ilan edildi. Mevcut anayasaya göre yetkileri belirlenmiş olan Cumhurbaşkanlığı makamının kim seçilirse seçilsin, anayasa değişmediği müddetçe sınırlı bir takım yetkilerini kullanma biçimi haricinde seleflerine oranla ortaya çok büyük bir fark koymayacağı ortadadır. Bu açıdan Cumhurbaşkanlığı süper yetkilerle donatılmış olağanüstü bir makam olmadığı gibi halka bu şekilde sunulması da doğru değildir. Son yedi yıldır iktidar partisinin oylarıyla meclis tarafından seçilen ve hükümetle oldukça uyumlu bir performans sergileyen Cumhurbaşkanlığı makamının seçilmesi halinde başbakana bugünkü güç ve yetkilerinden ziyade katacağı bir şey yoktur. Cumhurbaşkanlığı seçiminde asıl önemli olan seçilecek adayın kendisini Cumhur'un başı olarak görebilmesi ve buna göre hareket etmesidir. Şahsi veya grup çıkarlarının aleyhine dahi olsa adaletten ayrılmamasıdır. Bu kapsamda parti olarak adayları ve seçim sürecini yakından izliyor, seçilecek adayın Cumhur'un başı olarak Cumhur'a dair her aidiyeti adalet ve eşitlik temelinde kucaklamasını, cesur, halkın inanç değerleriyle barışık ve adil bir idareci olarak devletin değil, halkın temsilcisi olmasını istiyoruz. üç yılı aşkın bir süredir Suriye'de devam eden çatışma ve ölümlerle gelen insani yıkım, mültecilerin yoğun olarak yerleştiği Türkiye'de sosyal problemlere yol açmaya başladı. Hükümetin haklı olarak savaştan kaçan Suriyeli kardeşlerimize kapılarını açması, yeterli altyapı ve sosyal zemin hazırlığı yapılmadığından yerli halk ve mülteciler arasında sorunlara sebep olmaktadır. Mazlum Suriye halkına karşı insani vazifenin kaçınılmaz olduğu gerçeği kadar yerli halkın arızi tepkileri nedeniyle mültecilerin hedef haline getirilmemesi de önemlidir. Bu kapsamda özellikle mültecilerin yoğun olarak bulundukları alanlarda kontrollü ve sosyal altyapısı sağlam bir zeminde toplumla kaynaşmaları, mültecilerin suça itilme ve istismar edilme riskine karşı güvenli ve sağlıklı yerleşimlerinin sağlanması hükümetin bu konudaki başlıca öncelikleri arasında yer almalıdır. on iki Eylül zihniyeti, yirmi sekiz Şubat darbesi ve sonrası hukuk dışı uygulamalarının mağduru olan yüzlerce dindar insan hala cezaevlerinde ömür tüketmektedir. Tek suçları İslami hizmetlerde bulunmak olup zamanın Yusufları olan kardeşlerimiz, ideolojik ve taraflı yargı sisteminin gadrine uğratılmış ve on yıllardır özgürlükleri ellerinden alınmıştır.
on iki yıllık iktidar döneminde darbecilerle mücadele adı altında askeri vesayet unsurlarını yargı eliyle saf dışı bırakan hükümet, bu unsurların mağduru olan mazlumları görmezden gelmeye devam ediyor. Geçen zaman içinde mücadele ettiklerini ilan ettikleri tüm darbecilerin tahliyesine imkan sağlayan yasal düzenlemeleri sayısal gücüyle meclisten geçiren hükümet, ideolojik yargı ve kolluk kumpaslarının mağduru olan İslami kesimlerin mağduriyetlerine sessiz ve tepkisiz kalmaya devam etmektedir. Hatta balyoz sanıkları için yasal, yasal düzenleme yapmaktan da bu kesimlerin istifade edebilme ihtimali nedeniyle vazgeçtiği anlaşılmış, özel bir çaba ile yargı yollarını kendilerine kapatan bir pratik sergilemiştir. Bu çifte standart mezkür kesimlerin gözünden kaçmamaktadır. Hükümet on yılı aşan iktidarına rağmen içinden geldiği dindar halktan destek talep ediyorsa, bu halkın evlatlarının özgürlüğe kavuşması için gerekli düzenlemeleri de bir an önce hayata geçirmelidir. Özelleştirildikten sonra sık sık kesintilerle gündeme gelen elektrik dağıtım hizmeti, tekrar eden keyfi uygulamalarla halkı mağdur etmeye devam ediyor. Isıtma ve soğutmada yoğun bir şekilde kullanılan elektrik enerjisinin ihtiyaca cevap vermeyecek ölçüde dağıtımının bilinçli bir şekilde aksatılması makul ve kabul edilebilir değildir. Kayıp kaçak bahanesiyle sarfiyatın düşürülmesi amacıyla nüfus yoğunluğu yüksek olan şehirlerde saatler süren kesintilerin önüne bir an önce geçilmelidir. Dağıtımı özel sektörün insafına terk edilen özelleştirme şartları gözden geçirilmeli ve zaruri ihtiyaçlardan olan bu hizmetin aksatılmasının önüne geçmek için gerekli düzenleme ve revizyonlar derhal yapılmalıdır. Sağlık Bakanlığı son zamanlarda kullanımı artan yeni tür uyuşturucu maddelerle mücadele konusunda bir yol haritası hazırladığını açıkladı. Kullanma yaşı giderek düşen uyuşturucu ile gereği gibi mücadele edilmemesinden kaynaklı çok ciddi sağlık sorunlarının toplumsal yaygınlık kazandığı bir dönemi yaşıyoruz. Uyuşturucu imal, ticaret ve kullanımı suçları için uzun süreli hapis cezaları öngörülmesine rağmen sosyolojik, psikolojik ve ekonomik şartların kullanımı cazip hale getirmesi karşısında cezaların caydırıcı etkisinin pek hissedilir olmadığı anlaşılmaktadır. İslami ahlak ve eğitimin ikinci plana itildiği, şehvet ve şöhret hırsının kamçılandığı sağlıksız ve tatminsiz toplumsal düzende manevi buhranların uyuşturucu, cinnet, istismar, cinayet ve intihar olaylarının artması kaçınılmazdır.
Sosyal politikaların günübirlik, göstermelik bir anlayıştan sıyrılarak toplumsal hastalıkları önleyici, fıtrata uygun ve gerçekçi bir yaklaşımla yeniden ele alınması, sürekli ihmal edilen manevi kalkınmaya öncelik verilmesi aciliyet arz etmektedir. Suriye'de Esed'e bağlı rejim güçleri tarafından füze ve bombalarla gerçekleştirilen saldırılarda yetmiş altı kişi katledildi. Irak'ın Kerkük kentinde Peşmerge'nin kontrol noktasına bombalı araçla düzenlenen saldırıda da on üç kişi hayatını kaybetmiş, yirmiden fazla kişi yaralanmıştır. Tayland'da yönetimi ele geçiren junta, ülkede sığınmacı olarak bulunan yaklaşık yüz otuz bin Arakanlı Müslümanı Myanmar'a, ölüme geri göndermeye hazırlanmaktadır. Siyonistlerin son bir haftadır Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda çoğu kadın ve çocuk iki yüz civarında Filistinli hayatını kaybetmiş, iki binden fazlası ise yaralanmıştır. Ümmetin tümünün üzerinde ittifak edip tek yürek olduğu Filistin meselesinde bir iki istisna dışında bu zulme seyirci kalma noktasında da Müslüman devletlerin yöneticileri ittifak etmiş bir görüntü sergilemektedirler. altmış yıla yakın bir süre devam eden Siyonist işgal ve zulüm, kendi sözüm ona milli çıkar ve uluslararası denge hesapları uğruna dolaylı veya doğrudan en büyük desteğini bizzat halkı Müslüman devletlerin yöneticilerinden almaktadır. Müslümanlar güç ve imkanlarını birbirlerine karşı hiç çekinmeden kullanarak tüketebilmekte ama emperyalist ve Siyonist saldırılara karşı hareketsiz, tavırsız ve çaresiz bir görüntü verebilmektedir. Emperyalizmin amaçlarına hizmet için seferber olmayı görev bilen yöneticilerin konu Siyonistler olunca sadece kınama ile yetinip kayda değer diplomatik bir girişimde bile bulunmaması samimiyetsizlik ve ciddiyetsizliktir. Her nerede olursa olsun zulme ve haksızlığa karşı herkes gücü ve konumu itibariyle üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmekle mükelleftir. Hak ve tarih önünde herkesin bu hesabın görüleceğinin bilinciyle hareket etmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Unutulmamalıdır ki Siyonizmin bu küstah tavrı ümmetin dağınıklığındandır. HÜDA PAR olarak İslam ümmetine ittifak ettiği Filistin'e destek konusunda güçlerini birleştirmesi, Siyonistlerin ve destekçilerinin mallarına toplu boykot uygulaması çağrısında bulunuyor. Yaşadıkları ülkelerin yöneticilerine de terör rejimiyle ilişkilerini kesme konusunda baskı yapmaya davet ediyoruz. Hür Dava Partisi Genel Merkezi.